Yok, yaklaşma, yaklaşma. Genelini şöyle bir göster. Bak şurada güzel bir yağlı fındık dalımız var. Tombul fındık. Ve terbiye edilebilir de. Bunu şimdi şu geri dönmüş şunlar aldım. Şurada mesela bir karışıklık var. Şu aşağı dönmüş. Bu bu tarafa gitmiş. Onu genç sürgünler olduğu için bir yıl bıraktım. Şu kurumuş aldım. Şu kurumuş aldım. Bunları aldım. Bakın şunu alıyorum. Şu aşağıya dönmüş aldım. Bu dalın altında kalmış. Şunun altında aldım. Şu yine orayı sıkıştırıyor. Şu daha genç bir dal aldım. Şu yaşlı bir sürgün alıyorum komple. Bunu da alıyorum. Şu geri dönmüş aldım. Şu aşağı dönmüş aldım. Şurada aşağıya dönmüşleri alıyorum. Şunlar geriye dönmüş ve sürgünü şu tarafa verdim. Bu şekilde. Bunları alıyorum. Şu aşağı dönmüş aldım. Şu geri dönmüş aldım. Yani şurada bir genç sürgünü de onun da ucunu kırıp bırakıyorum. Ve ne yaptık? Dala bir terbiye verdik. Şunların da ucunu kırıyorum. Uzamasın. Ki bunlar yine uzar yalnız. Uzayana kadar yandırma sürgün verir. Şunları aldım. Şu yan sürgünler genç bu. Bir iki yaşında. Şu iki yaşında. Ucunu kırıyorum. Şunların da sağlamlaşsın biraz diye. Şurada da var. Ters dönmüş. <coughs> Ocağın içine gitmiş ama <coughs> üzerinde fındık var, bir yıl daha yaşasın diye bıraktım. Bu sürgünümüzün de ucunu kırıp bırakın. Bunun da ürün budaması bu. Ne yaptık? Üzerinde fındık gözesi olanların hepsini bıraktık. Diğer